altıncı dakikada Barış Alper'le bir gol buldu ama bu gol Galatasaray'a yetmedi. Hem Kayserispor'un kaçırdığı pozisyonlar var, Muslera'nın çıkardığı kritik toplar var ve Galatasaray'ın da maçın son anlarında özellikle de Abdülkerim'le yararlanamadığı bir pozisyon var ki Galatasaray o pozisyonda beraberlik golüne çok yaklaşmıştı ama Sarı Kırmızılar İstanbul dışındaki üçüncü deplasman mücadelesinde galibiyet elde edemedi Okan Buruk önderliğinde. Erman Özgür ve Elvir Baliç'le birlikte karşılaşmayı değerlendireceğiz. Erman hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hocam yeniden merhaba.
Merhaba.
Devre arasında e, sevgili Elvir Baliç'le birlikteydik.
Evet.
Hocam siz e, bıraktığınız yerden devam edin.
Evet.
E, arada e, şunu söylemiştik. İlk yarıdaki Galatasaray'ın özellikle fiziksel e, gücünün eksik olduğunu, enerjisinin eksik olduğunu ve oyun gücünün olmadığını konuşmuştuk.
Evet. Hı hı.
İkinci yarı oyuncu değişiklikleriyle başladı Okan Hoca ama yetmedi bu.
Hı hı. Evet, aslında onu söyledik ki ilk yarıda e, işte kadro ile ilgili e, değişikliklere gitti Galatasaray bugün. E, bugün Galatasaray'ın Okan Hoca biraz daha teknik, daha çok kalite oyuncuların üzerinde seçim yaptı. E, ve ilk yarıda e, hem fiziksel olarak hem oyun olarak gerçekten e, çok uzaktaydı o bildiğimiz yani Galatasaray'ın o daha tempolu oyundan e, çok uzakta. İkinci yarıda tabii e, Okan Hoca da muhtemelen e, yani hatadan yani hatadan anladı. Hani e, çıkarttığı kadrodan hatadan döndü ve hemen üç tane değişikliği yaptı. E, tabii değişikliklerden sonra yani ne kadar katkı oldu e, bu tartışılır. Ama genel anlamda baktığımız zaman ilk yarıdan da son dakikaya kadar gerçekten Galatasaray tamamen bu kargaşa içinde oyun olarak yani taktik anlamda yani kimin nerede oynadığı e, çok belli olmayan, işte çok uzun mesafede oynayan bir Galatasaray. E, tamamen konsantre olmayan bir Galatasaray vardı daha ilk dakikadan itibaren. İkinci yarıda e, tabii yaptı, e, yapıldığı değişiklikler de belki burada daha sonra konuşuruz. E, yani hangisini daha belki tercih etse Okan Hoca belki daha iyi olabilirdi ama tamamen e, gerçekten oyun olarak Galatasaray bugün çok vasattı. Yani burada tabii Kayserispor'u da tebrik etmek lazım. İyi bir oyun çıkarttı. Çok daha disiplinli, çok daha istekli bir e, Kayserispor vardı. üç puanı da hak ettiler. E, böyle.
Erman sen nasıl okursun? Özellikle bugünkü kadroyu şöyle bir e, anlatalım belki maçı izlemeyenler varsa. Kerem yedek kulübesindeydi. Mertens sol açıktaydı. E, Mata Mertens'in bundan önceki haftalarda izlediğimiz mevkisindeydi. Yani Icardi'nin gerisinde. Dolayısıyla da üç yerliyi de tamamlayabilmek için Okan Hoca Kazımcan'ı da sol bekte oynattı.
Peki madem isim isim gittin, bugün bir değişiklik yapalım. Siz ikiniz ben tek yapalım. Ben Kayserispor'dan beş tane iyi oyuncu sayacağım. Siz de Galatasaray'dan sayın hocam. Olur mu? Ben sayıyorum.
Tamam.
Kolovesios, Hosseini, Onur, Mensah, Kaleci Bilal. beş.
Galatasaray'dan sayayım mı?
Say beş tane oyuncu bakayım.
E, Muslera, Nelson.
Oliveira. Sonradan bir şeyler,
Oyuna sonradan girdikten sonra ben
Hani kırk beş dakika evet.
bir şeyler, bir şeyler yaptı.
Muslera ile Nelson derim.
beş tane, ben bu arada Cardoso ve e, Gavranovic'in de hakkını yemeyeyim. Kemel'in oyundan çıkana kadar yani standartların üzerinde altı yedi tane oyuncusu olan Tabii.
Galatasaray.
taraf bugün maçı kazandı. Oyun olarak ilk yarıda kötü, ikinci yarıda enerjisi artmış olmasına rağmen kalitesi artmadı. Beni şaşırtan şey şu. Galatasaray iki sıfır geride. Galatasaray'ın en iyi hamle oyuncusu dediğim zaman birincisi Gomis. İkincisi de bugüne kadar hep ilk on bir oynamış olan Kerem.
Evet.
Bu oyuncular girmedi. Rashica ve Barış Alper'i tercih etti mesela. Yani evet, antrenman temposu önemlidir. Antrenmanda bir oyuncunun iyi olup olmadığı falan önemlidir. Fakat antrenmanda çok iyi olsa bile, çok çok iyi olsa bile sana daha önce maçlarda kendini ispatlamış oyuncularla çevirebilirsin ancak maçı. Yani Gomis bu takımda o ilk yarıdan sonra kırk beş dakika oynar. Erkut. Yani baştan oynattığı takım çok büyük kalite Galatasaray'ın. Kağıt üzerinde, kariyerleriyle çok büyük kalite. Ama top rakibe geçtiği zaman hepsi kayıp. Top rakibe geçtiği zaman Kemer'le Mensah bir antrenman maçı gibi baskı görmeden Kayserispor'u rakip kaleye çok rahat götürdüler. Şöyle bir düşünsün maçı seyreden arkadaşlarımız. İlk golde ikinci topu Mata kazanacağım diye geriye gelmedi. Kayserisporlu oyuncu araya girdi, ikinci topu kazandılar ve golü yaptılar. Futboldaki en önemli değerlerden bir tanesi dönen top kazanmaktır. Ama kendi savunmandan ama rakip savunmadan. Galatasaray o üst düzey kabul edebileceğimiz ilk yarıdaki kadrosuyla doğru dürüst bir tane ikinci top kazanmadı. Doğru dürüst hücum edemedi. İlk on beş dakika içerisinde Icardi'nin ceza sahası içerisinde topla buluştuğu anlar var ama ya o da biraz ağır vasıta gibi. Erkut dönemiyor. Yani çabuk karar veremiyor. Çok formda değil. Yani Galatasaray, ben Okan Hoca'nın şu açıklamasını hatırlıyorum. Bana hazır oyuncu lazım dedi. Kalite değil. Önce hazır oyuncu. Ama transfer döneminde gelen oyuncuların hala hazır olmasını bekliyoruz Galatasaray'da. Mata evet. C V'sine bakarsan müthiş bir oyuncu. Icardi öyle bir oyuncu. Mertens öyle bir oyuncu. Hangisi fark yarattı peki? Hiçbiri fark yaratmıyor.
Bu arada şunu unutmayalım. Galatasaray'ın fiziksel gücünü konuşurken bu takımın Avrupa'sı yok ve geçen haftayı bay geçti. Yani bu bir devre arası gibi bir e, özelliği var bunun Galatasaray adına. Yani iki haftayı maç yapmadan geçti Galatasaray. Yani fiziğin eksikse fiziksel yükleme yapabilirsin. Taktiksel planın eksikse bunun üzerine çalışabilirsin. Hani bu bir milli maç arası falan değil hocam. Hani herkes Florya'da.
Az da olsa, evet az da olsa hani sonuçta bir avantaj. Bunu hatırlarsan ilk yarıda söyledin. Hani çok fazla bazen yüklenmek de tam tersi tepki de olabilir. Hı hı. Ama hani taktik anlamda dediğin gibi biraz da yüklemeyle bu büyük bir avantajdı. Ama e, ya şöyle bir şey var. Ben hatırlarsan e, haftalardır şunu söylüyorum. Yani Okan Hoca'na böyle bir şey var. Yani aldığı takımlarda bazen önceden çalıştırdığı takımlarda hep böyle sonradan bir açılma gibi bir şey oldu. Hani takımın tanıması, sonra işte oyuncularda böyle, sonra bir açılıyor böyle baya baya bir üstüne gidiyor. Çok başarılı oluyor.
Yani sanki burada biraz bir terslik oldu. Yani Galatasaray tam bu hani tırnak içinde o iskeleti yaparken hani bu oyuncuların e, en kalite ve en hazır oyuncular e, derken hazırlarken birden böyle bir şey bozuldu. Yani Oliveira oynatmamaya başladı. Mesela bugün de işte seçtiği kadroyla ya bir kere deplasmanda Kayserispor'la oynuyorsun. E, belki de en iyi oyun, oyun oynayan takımlardan biri bu bu ligde, bizim ligde. Hem disiplin anlamda hem de gerçekten Çağdaş Hoca çok e, olumlu şeyler yapıyor bu takıma. E şimdi çıkarttığınız kadro ya bir kere fiziksel olarak yani karşılık verme gerçekten çok zor. Yani bir dediğim gibi Mata haftalarda oynamadı, işte aylarda oynamadı, geldi, hazırlanmadı. Icardi var, Mertens. Sonra işte yapıldığı değişiklikler de bence hani Mata'nın biraz daha fazla üstüne gitmesi, daha çok ısrar etmesi. Mesela hani Mata'yı çıkarttı, belki Mertens'i oraya çekip Kerem'i hemen ilk yarıda oraya alınabilir. Yani Erman'ın dediği doğru. Yani şu andaki bu e, götüren kadro hani formda olduğu bir kadro ile birden de böyle bir sanki vazgeçilmiş gibi yani çok fazla e, inandı hani kalitesine. Tabii ki biz de e, kalite çok önemli ama şu var gerçek, gerçekten futbolda hazır ve kalite bir arada gelirse o zaman e, bir yere gelirsiniz. Hazır kadro olur, tamam. Kalite yok, olur mu? Olmaz. Olmaz. Kalite de varsa hazır da. Ya biz de şimdi hani Erman sen de topu unutmamışsın, ben de unutmadım. Ben çıktığın zaman hani ben, beyin belki çalışır. Aynı topu atmaya çalış ama fizik gücü olmadığı için konsantrasyon yok, işte o ne, ne derler o koordinasyon yok, bir şey yok.
Peki hocam şunu söyleyeyim.
Bu her şeyle fizikselle bağlı yani fiziksel olarak.
Kaliteyi, kaliteyi hazır hale getirebilir misin? Getirebilirsin antrenör olarak.
Tamam.
Oyuncunun kendisine bağlı.
Hazırı hazıra kalite yükleyebilir misin? O çok zor.
Oyuncunun kendisine bağlı. Bunu isteyip istemediğine bağlı. Şimdi bugün evet. Mitso ile geriden oyun kurarken bir pas trafiğini idare etme çabası var. Topu rakip sahaya geçirdiğin anda da Mata'nın üretkenliğine, pas kalitesine güveniliyor. Ama top rakibe geçtiği zaman bunların hiçbiri yok. Bak Galatasaray hücum edemediği zaman çaresizliği şuradan belli oluyor. Kenara inip ezbere ortalar yapmaya başlıyor. Giresunspor maçında çok yaptı. Hücum edemeyip, rakibi açamayıp iki sıfırdan sonra Kayserispor'da oyunu koruyayım diye göbeği kalabalık tutunca açamadı ve kenara indi. Kenara iniyor ve görmeden ortalar yapıyor. Bir sürü orta yaptı bugün. kırkın üzerinde sanırım orta yaptı. Yani diyebilirler ki Abdülkerim kaçırmasa maç berabere bitecekti. Ya o kadar çok boş orta yaptın ki bir tanesi düşer senin oyuncunun önüne zaten. O kadar çok yaptın ki ya maçın adamını neredeyse Hosseini ve Kolovetsios yaptınız. Topu yere indir. Bugün mesela Adana Demirspor'u izlerken attığı gollere bak. Kenara inen oyuncu topu doğru adama yerden pasla çıkarttı. Ya iyi takım, hani Belhanda, Onyekuru gibi oyuncular eski oyuncular olduğu için söylüyorum. Yani kaliteli oyuncular fizik kalitelerini yetenekleriyle birleştirdiği zaman ceza sahası içerisinde doğru oyuncuyu bulurlar. Bugün inanılmaz derece çok orta yaptı ama bunu çaresizlikten yapıyor Erkut.
Yani oyunu hücum alanında organize edemediği için yapıyor. Bu organizasyonu yapacak oyuncular da Barış Alper'le Rashica değil. En azından şu an için değil. Elbette ki bu oyuncular girer bir yarım saat inanılmaz iyi oynar. Bir sonraki iç saha maçında on bir oynatırsın. Sonra bakarsın ki iyi hamle olmuş. Ama Rashica ya da Barış Alper Gomis'ten önce girerse bir anlamı yok benim için.
Ya şöyle,
Kaç maç çevirdi Gomis sana?
Yani
tabii şöyle söyleniyor ya, işte Rashica haftalardır aslında antrenmanda hocanın beğendiği isimlerden biri ve hep aklında aslında oynatmak var ama Yunus ve Kerem yerli olduğu için böyle bir tercih yapamadı. Tamam, saygı duyuyorum. E Barış Alper de performansını yukarıya doğru çıkarmış antrenmanlarda. Bunu da kabul ediyorum ama bugüne gelene kadar bu iki oyuncuyu senin de bahsettiğin gibi, açtığın parantez gibi hazırlama e, durumuna gelebildi mi hoca? Bir kere bir hiç rahat maçı olmadı.
hı hı.
En rahat maçı Kasımpaşa maçıydı. Mesela bu oyuncuları kullandı orada. Rashica'yı ilk biz orada gördük yanlış hatırlamıyorsam.
Hı.
Böyle bir fırsat da olmadı. Bu fırsatı da yaratmadı hoca hiçbir zaman.
Evet. Ya evet evet öyle bir durum da var.
Böyle bir durum da var yani.
Doğru söylüyorsun ama ya şöyle bir şey var. Hani sen çok güzel söyledin ilk yarıda. Yani bu maça göre bu kadro olmamalı. Yani bunu ben bir tek Okan Hoca belki en büyük eleştiri bu. Bunu görmeliydi yani. Bunu görmeliydi.
Spor Toto Süper Lig'in onuncu haftasında Galatasaray, deplasmanda Kayserispor ile karşı karşıya geldi. Ev sahibi ekip Kayserispor, yirmi ikinci dakikada Gavranovic ile öne geçerken, otuz dördüncü dakikada Onur Bulut'un golüyle farkı ikiye çıkardı. Ceza sahası dışından Galatasaray ağlarını sarsan Bulut'un golü sonrasında ise Galatasaray'da iki yıl sonra bir ilk yaşanmış oldu. Sarı Kırmızılılar iki bin yirmiden bu yana ilk kez ilk yarıda kalesinde iki gol gördü. Spor Toto Süper Lig'de onuncu hafta mücadelesinde Yukatel Kayserispor ile Galatasaray karşı karşıya geldi. Kayseri Kadir Has Stadyumunda oynanan karşılaşmanın ilk yarısı ev sahibi ekibin iki ila sıfırlık üstünlüğüyle sonuçlanırken, müsabakaya Onur Bulut'un attığı gol damgasını vurdu. Karşılaşmanın otuz dördüncü dakikasında gelişen Kayserispor atağında Ramazan Civelek, ceza yayı önüne doğru yönelen Onur Bulut'u gördü. Lucas Torreira'dan sıyrılan Bulut, ceza sahası dışından sol ayağıyla yaptığı vuruşla topu ağlara gönderdi ve farkı ikiye çıkardı. Bu gol, sosyal medyanın gündemine otururken, Kayserisporlular büyük bir sevinç yaşadı. Bununla beraber Galatasaray'da iki yıl aradan sonra bir ilk meydana geldi. Sarı Kırmızılılar, Mart iki bin yirmiden bu yana ilk kez bir maçın ilk yarısında kalesinde iki gol birden gördü. Spor Toto Süper Lig'in onuncu haftasında Galatasaray, Kayserispor deplasmanına çıktı. Sarı Kırmızılılarda Juan Mata ve Mauro Icardi, Kayserispor karşısında maça ilk on birde başladı. Müsabakanın başlama düdüğüyle birlikte gelişen Galatasaray atağında Icardi'nin şutunu son anda kaleci çeldi.
Taraftarlar ise pozisyonun devamında sosyal medyada penaltı isyanında bulundu. İşte ayrıntılar. Yukatel Kayserispor ile Galatasaray karşı karşıya geldi. Kayseri Kadir Has Stadyumunda oynanan ve her iki takım taraftarının da büyük ilgi gösterdiği maçın hemen başında yaşanan pozisyon sonrasında sosyal medya adeta karıştı. Galatasaray'da teknik direktör Okan Buruk, yeni transferler Juan Mata ve Mauro Icardi'ye ilk on birde şans verdi. Maçın başlama düdüğüyle birlikte Galatasaray atağa kalktı. Sarı kırmızılı ekip, henüz otuzuncu saniyede gole çok yaklaştı. Dries Mertens'in içeriye doldurduğu topu, Mauro Icardi, kafasıyla dışarı çıkardı. Orada Mata da kafasıyla tek dokunuş yaptı ve yeniden Icardi'yi gördü. Arjantinli yıldızın gelişine yaptığı vuruşu kaleci son anda çıkardı. Galatasaraylı taraftarlar, pozisyonun ardından Icardi'nin çektiği şutta topun Kayserisporlu Hosseini'ye çarptığı yönünde sosyal medyada adeta isyan ettiler.